Elazığ Valiliği toplanma alanı, yürüyüş güzergahı, toplantı alanı, dağılma güzergahlarıyla afiş ve pankart asılacak yerleri yeniden belirledi. Valilikten yapılan açıklamada konuyla ilgili şu bilgilere yer verildi. Temel hak ve özgürlüklerden olan anayasa ve yasalarla güvence altına alınan toplantı ve gösteri yürüyüşü düzenleme hakkının özgür bir ortamda anayasa ve kanunlarla belirtilen esaslar çerçevesinde kullanılması amacıyla Elazığ İl Merkezi Belediye sınırları içerisinde ilk toplanma alanı, yürüyüş güzergahı, toplantı alanı, dağılma güzergahlarıyla afiş ve pankart asılacak yerler iki bin dokuz yüz on bir sayılı Toplantı ve Gösteri Yürüyüşleri Kanunu'nun altıncı maddesi ve bu kanunun uygulanmasına dair yönetmeliğin üçüncü maddesi uyarınca İl makamının on dört yedi iki bin on dört gün ve beş bin dokuz yüz yetmiş dokuz sayılı onayıyla belirlenmiş olup söz konusu alanlarla ilgili bilgiler aşağıya çıkartılmıştır. bir. İstasyon Meydanı toplantı alanı, toplanma alanı, P T T Meydanı, Perşembe Pazarı ve Hozat Garajı. Yürüyüş güzergahı, Yunus Emre Bulvarı, Hastane Caddesi, Bosna Hersek Caddesi. Toplantı alanı, İstasyon Meydanı, İstasyon Meydanı Cahit Dalokay Bulvarı üzerinde bulunan bölümü haricindeki güney kısım. Dağılma güzergahları, Cahit Dalokay Bulvarı, İstasyon Caddesi, Tadım Yolu ve Çetinkaya Sokak. Toplantı ve gösteri yürüyüşünün kanunsuz başlaması, sonradan kanunsuz hale dönmesi veya dağılma sırasında saldırının kuvvetle muhtemel bulunması halinde Cahit Dalokay Bulvarı Doğu istikametinin Tadım Yolu ve Çetinkaya Sokak'la Mustafa İspir Caddesi'nin dağılma sırasında izlenecek yol ve yönleridir. Toplantı meydanına açılan diğer yollar dağılma kapatılır. Afiş ve pankart asılacak yerler. Tespit edilen bu toplantı ve gösteri yürüyüş alanı için bildiri, afiş ve benzerlerinin toplanma ve toplantı alanlarında bulunan belediye ilan panolarına yapıştırılması, asılması gereken pankart ve benzerlerinin alanda ve yürüyüş güzergahında toplanma alanından itibaren uygun görülen yerlere asılması, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları binasına her türlü propaganda ve ilan malzemesinin asılması ve yapıştırılması yasaktır. iki. Doğukent Mahallesi toplantı alanı. Toplanma alanı, Mimar Sinan Caddesi, Mustafa Temizer Caddesi ve Onbaşı Sokağın yaya kaldırımları ve banketlerin toplanması için izlenmesi gereken yol ve yönlerdir. Yürüyüş güzergahı, Mustafa Temizer Caddesi ile yetmiş ikinci Sokak'la kesiştiği kavşağa kadar.